Evet sevgili çocuklarım, hayırlı geceler olsun inşallah. Bugün de sizin için çok güzel bir hikaye seçtim. Okuyacağız birlikte. Sizler de tatlı tatlı rüyalarınızı göreceksiniz. Bugünkü kitabımız Yapı Kredi Yayınları'nın Sara Şahinkanat'ın güzel bir eseri Kim Korkar Kırmızı Başlıklı Kız'dan. Resimleyen Ayşe İnan. Hadi bakalım başlıyoruz kuzucuklar. Kim Korkar Kırmızı Başlıklı Kız'dan? Yavru kurt sarıldı annesinin boynuna. Dedi, anne ben artık büyüdüm. Gideceğim tek başına ormana. Biraz dolaşıp hava almaya. Annesi sevgiyle baktı yavrusuna. Küçük kurdu oturttu kucağına. Endişesini gizleyerek şöyle fısıldadı kulağına. Hele otur biraz şuraya. Önce cevap ver biraz birkaç soruya. Bakalım hazır mısın gitmeye tek başına ormana? Haydi sor, dedi yavru kurt coşkuyla. Peki, dedi anne kurt. Başlayalım birinci soruyla. Sepetini takmış koluna, kırmızı başlıklı bir kız çıkarsa yoluna. Yavru kurt beklemeden cevapladı heyecanla. Hazırlıklıydı bu soruya. Sepetini takmış koluna, kırmızı başlıklı bir kız çıkarsa yoluma, hiç görmeden ona kaçar saklanırım çalılara. Aferin, dedi annesi. Şimdi soruların ikincisi. Diyelim ki çok üşüdün ve acıktın. Bir kulübe bulup başını içeri uzattın. Baktın yatakta hasta bir büyük anne. Yanında da alev alev yanan bir şömine. Yavru kurt yine devam etti pek emin bir tavırla. Diyelim ki çok üşüdüm ve acıktım. Bir kulübe bulup başımı içeri uzattım. Baktım yatakta hasta bir büyük anne. Yanında alev alev yanan bir şömine. Kesinlikle girmem içeriye. Kimseler görmeden kaçarım başka yere. Annesi dedi, bravo doğrusu. Şimdi de günün en zor sorusu. Diyelim ki karnın tok, uykun da çok. Derenin kenarında bir ağaç gölgesi. Kaçırılır mı keyfin böylesi? Annesi bir kaşını kaldırdı merakla. Yavru kurt yine hazırdı bir cevapla. Diyelim ki karnım tok, uykum da çok. Derenin kenarında bir ağaç gölgesi. Kaçırılmaz keyfin böylesi. Annesi endişelendi bir anda. Aman yavrucuğum, orada dur bakalım. Bu hata nasıl olur bir göz atalım. Aman anneciğim, dedi yavru kurt. Hemencecik telaşlanma. Bak, bu yazıyı taşıyacağım yanımda. Arkamdaki ağacı asacağım, sonra rahatça uyuyacağım.
Annesi kurt afişi görünce endişesi yok oldu bir anda. Afişte aynen şöyle yazıyordu. Dikkat dikkat sevgili avcı amca. Büyük anne ormanın diğer ucunda. Kırmızı başlıklı kızım ve ailesinin yanında. Belki biraz şişlik varsa karnımda. İnan sadece brokoli makarna. Lütfen karnımı boşuna yarma. Biz vazgeçtik artık et yemekten. Bıktık masallarda kötülenmekten. Artık tamam dedi annesi gururla. Hazırsın ormanda yalnız dolaşmaya. Şimdi güle güle git. Akşama sakın geç kalma. Sofrada soğumasın mantarlı pizza. Evet sevgili çocuklar, bugünkü hikayemiz de böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Hayırlı geceler diliyorum. İyi uykular kuzucuklarım. İyi uykular hepinize.